Nefes alıyoruz. Yavaşça öne. Başın yukarı doğru. Ayaklarını çek kalçana doğru, kalça sıkılı. Nefes veriyoruz. Geriye. Nefes alıyoruz. Öne. Ayaklarını çekmeyi unutma. Son kez nefes verdik. Kapat. Nefes al aç. Nefes ver, kapat. Nefes al aç. Nefes ver, kapat. Nefes al aç. Nefes ver, kapat. Son kez nefes al aç. Nefes ver, kapat.